Demek ki birinci burhan, yani birinci delil diyor ki arkadaş bana ya katiyen bu kainatın sahibini bana ne yapacaksın? İspat edeceksin ya da diyor bana karışmayacaksın. Evet değerli kardeşlerim. Demek ki bu gördüğümüz bir fotoğraf değerli kardeşlerim. Bunu kim yapmıştır? Bunu fotoğrafçı yapmıştır. Biz bu fotoğrafı gördük mü? Demek ki fotoğrafçıyı görmeye lüzum yok. Demek ki fotoğrafı gördük. Fotoğrafçıyı da ne yapıyoruz değerli kardeşlerim? Görmüş oluyoruz. Demek ki bu fotoğraf kendi kendine olacak bir hali yok. Mutlaka bunun bir sani'i, bir ustası, bir sanatkarı vardı değerli kardeşler. Önemli olan, önemli olan değerli kardeşlerim, e, görmeden iman etmektir. Biz Rabbimizi görmüyoruz ama iman ediyoruz. Allah Teala Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar ki gayba iman edenlerdir diyor. İman ettiler diyor. Gayb nedir değerli kardeşlerim? Gözle görünmeyendir. Demek ki biz Allah'ımızı, Rabbimizi görmüyoruz ama ona iman ediyoruz. Neden? Çünkü bize yüz yirmi dört bin tane peygamber göndermiş değerli kardeşlerim. O da yetmiyor. Dört tane kitap göndermiş, yüz tane suhuf göndermiş. Koskocaman kainat karşımızda. Demek ki zerrelerden tut ta ki yıldızlara kadar her şeyi muntazam, her şey güzel, her şey nizam ve intizam içinde cereyan ediyor. Bu bizim Rabbimize iman etmemize yeterli değil midir kardeşlerim? Demek ki şu gördüğümüz ağaç nedir değerli kardeşlerim? Şu gördüğümüz ağaç demek ki bir madde madde olarak bir madde olarak bu ağaç bir odundur değerli kardeşler. Bir odun. Peki bu odunun aklı var mı? Yok. Bu odunun şuuru var mı? Yok. Bu odun bizi tanır mı? Tanımaz. Peki bu odun elma yapmak için kursa gitti mi değerli kardeşlerim? Hayır, gitmedi. Peki aklı olmayan ve bizi tanımayan bu odun parçası nasıl oluyor da böyle dalından öyle bir elma uzatıyor ki bu elmanın rengi benim gözümün hoşuna gidiyor. Bunun kokusu benim burnumun hoşuna gidiyor. Bunun tadı benim ağzımın hoşuna gidiyor. Demek ki bunun içindeki vitamin benim vücudumu besliyor. Demek ki bunu beni bilen, tanıyan, seven, bana bunu veren Rabbimdir değerli kardeşlerim. Beni de imtihan ediyor. Bakayım kulum bu elmayı benden mi bilecek yoksa bu odun parçasından mı bilecek diyor. Eğer ben bu odunun arkasında Rahman'ın kudret elini görüp şükürle, demek ki şükür etmezsem, iman etmezsem vallahi bu odun gibi giderim öbür dünyaya. Ondan sonra cehenneme odun olurum değerli kardeşlerim. Allah muhafaza etsin değerli kardeşlerim. Önemli olan, vallahi önemli olan bu dünyada iman etmektir. Allah muhafaza buyursun inşallah ya Rabbil Alemin.
Evet, birinci burhan, birinci delil. Gel her tarafa bak. Her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinde gizli bir el işliyor. Çünkü bak, bir dirhem kadar kuvveti olmayan bir çekirdek küçüklüğünde bir şey binler batman yükü kaldırıyor. Yani haşi bir ağaçları başlarında taşıyan çekirdeklere işarettir. Demek ki küçücük çekirdeğe bakıyorsun, toprağa atıyorsun. Küçücük çekirdek başında koskocaman bir ağacı ne yapıyor? Ee, koskocaman bir ağacı taşıyor başında değerli kardeşler. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Kendi kendine yükselmeyen ve meyvelerin sıklığını, sıkletine, ağırlığına dayanmayan üzüm çubukları gibi nazenin nebatatın başka ağaçlara latif eller atıp sarmalarına ve onlara onlara yükselmelerine işarettir. Demek ki biz değerli kardeşlerim üzüm, üzüm asmasını biliyoruz. O üzüm asması ne oluyor? Demek ki baktığımızda böyle az bir şey yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Ucunda böyle bir e, şey, ucunda böyle bir e, hemen ufacık böyle bir iki santim ucundan yükseldi mi hemen sabit bir yer bulduğu zaman ne yapıyor? Oraya bir kancı atıyor. Orayı sarılıyor. Neden? Çünkü ileride üzüm gelecek. O üzümün ağırlığı ona ağırlık verecek. Yere düşmemek için ne yapıyor değerli kardeşlerim? Demek ki kendini sabitliyor oraya. Peki mesela biz otobüste giderken ne yapıyoruz? Biz otobüste giderken düşmemek için o demir çubuklara ne yapıyoruz? Böyle tutunuyoruz. Demek ki düşmemek için. Ama bizim aklımız var, biz bunu yapıyoruz. Ama hiçbir aklı, şuuru olmayan, zerre kadar şuuru olmayan o üzüm asması nasıl oluyor da böyle kancalar? Nereden aklına geliyor böyle kancılar atmayı, ondan sonra sağlam yerlere tutunmayı da yere düşmesin diye. Biz bunları gözlerimizle görüyoruz ama değer vermediğimiz için, demek ki kaideye almadığımız için bunlardaki harikalığı göremiyoruz değerli kardeşler. Demek ki bunun arkasında bir güç var. Bunun arkasında bir güç var. O da Allah'tır. Ama biz değer vermediğimiz için biz bu harikayı göremiyoruz. Bu fotoğraf, bu gördüğümüz fotoğrafı nasıl bunun bir sanayi varsa, nasıl bunun bir ustası varsa değerli kardeşlerim, demek ki bu koskocaman kainatın bir ustası vardır. O da her şey harikadır. Ondan sonra mucizedir. O usta bize gözükmüyor ama bizi imtihan için bu dünyada bırakmış. Biz de hakkıyla lazım ki bize ona iman edelim değerli kardeşlerim.
Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Demek ki bunlar kendi kendilerine işlemiyorlar. Onları işlettiren gizli kudret, güç sahibi biri vardır değerli kardeşim. O da değerli kardeşlerim, o da Allah'tır değerli kardeşlerim. Demek ki hiçbir şey kendi kendine olmuyor. Hiçbir şey kendi kendine olmuyor. Ondan sonra onun mutlaka onun arkasında bir güç var. Onun arkasında bir Allah var değerli kardeşlerim. Bunları zerre kadar şuuru olmayan saydığımız bu şeyler, bu odun parçası demek ki onun arkasındaki o Rahman'ın o kudret elini görüp şükretmemiz gerekiyor ve koskocaman bu kainatı önümüze koyan bu Rabbimizi demek ki bu sanat, sanatına bakıp onun bir sanat, bu dünyanın, bu kainatın bir sanatkarı, bir ustası, demek ki bir sanaı vardır. O da Allah'tır. Onu hakkıyla görmemiz gerekiyor ve iman etmemiz gerekiyor değerli kardeşler. Eğer kendi başlarına olsa bütün baştan başa bu gördüğümüz memlekette her şey mucize, her şey mucizekar, bir harika olmak lazım gelir. Bu ise bir safsatadır. Yani asılsız, yalan bir sözdür. Kim diyorsa bunlar kendi kendine oluşuyor, demek kim diyorsa ki bu kainat kendi kendine oluşmuş, o yalan söylemiştir. Demek ki o boş laftan başka hiçbir şey değildir. Allah-u Teala Azze ve Celle hakkıyla kendisini tanımayı, hakkıyla kendisine kendisini tanımayı, ona iman etmeyi cümlemize nasip etsin değerli kardeşlerim. Allah-u Teala Azze ve Celle hakkıyla iman edip imanlı bir şekilde Allah'ın huzuruna gitmeye demek ki cümlemize nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim.